Peki duha ile inşirah neden birbirine benziyor? Elem yecidike yetimen. Elem neşrah leke. Dikkat ediyor musun? Dizilim nasıl? Birbirine benziyor mu dizilim? Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis fe izâ feragte fensab. Sonlar medde ağrısız bitiş. Yani iki surenin birbirine benzerliği de var. Hem lafzi anlamda hem içeriğindeki Arapçada kullandığımız o belagat dediğimiz konular içerisinden de benzerlik arz ediyor. Çünkü Allah istifhamı her iki surede Peygamber Efendimizin direkt en mahzun olduğu dönemlere işaret ederek Elem yecidike yetimen feâve, sen yetimdin, biz seni koruyup kollamadık mı? وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, sen ne yapacağını bilmez bir haldeydin, biz sana yol göstermedik mi? وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, sen yardıma muhtaçtın, seni zengin kılmadık mı? Dikkat edin, bu sorularının hiçbirisi Peygamber Efendimizin 40 yaşından sonraki vereceği cevaplarla alakalı değil. Hepsi peygamber öncesi hayatına dair sorular. Peki elem neşrah leke sadrak? İşte burada peygamberlik dönemindeki sorular başlıyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen daha ufacıkken yetim kaldın. Biz seni o zaman himaye etmedik mi? Sen Hira'ya gider düşünür, ne olacak bu insanların hali derken biz sana hidayeti, yolu, yöntemi göstermedik mi? Sen yardıma muhtaç bir kişiyken seni Hazreti Hatice ile zengin kılmadık mı? Şimdi sen düşünüyor musun ki sana peygamberlik vazifesini biz verdiğimizde seni terk edeceğiz? Sana ferahlık vermeyeceğiz. Seni başıboş bırakacağız. Elem neşrah leke sadrak. Davete ram olmuş ki davet için yola çıkmış bir kardeşim. Duha ve İnşirah suresi. Hele biz ilahiyatçılar bunun bilmesinden öte artık bunu anlatıyor olma basamağına geçmemiz gerekiyor. Yani bırakın öğrenmeyi. Onu öğren, anla, içselleştir ki öte taraftan onu hayatına çevir ve ne olsun? İnşirah suresi sana da insin. Duha suresi seni de aydınlatsın Allah'ın izniyle.